C H P ile İYİ Parti arasında yerelde işbirliği tartışmaları sürerken gözler de bugün
Evet, buyurun Sayın Genel Başkanım.
Sayın basın mensupları, hepinize Cumhuriyet Halk Partisi heyeti adına e, teşekkür ediyoruz bugüne gösterdiğiniz ilgi için. Sayın Genel Başkanımızdan randevu talep etmiştik. E, sağ olsunlar, en kısa sürede talebimizi karşıladılar. Heyetimizi heyetleriyle birlikte ağırladılar. Yaptığımız görüşmede tabii ki çok önemli değerlendirmeler yaptık ama ziyaretimizin özü ve özeti şuydu. İYİ Parti'nin kamuoyunca da bilinen, bizim tarafımızdan da saygıyla karşılanan bir genel idare kurulu kararıyla tüm seçim bölgelerinde yerel seçime kendi adaylarıyla girmeleri noktasında bir irade beyanları alınmış bir kararları vardı. Biz bu ziyaretimizde bu karara saygılı olduğumuzu, o yüzden yerel seçimlere yönelik bir somut teklifle değil, ancak yerel seçimlerde daha önceden de ifade etmiştim, Sayın Genel Başkanıma da ifade ettim. İttifak kelimesi yoruldu. İttifak kelimesi kalabalıkları, uzun süren toplantıları çağrıştırıyor. Ama yerel seçim biraz daha esnekliği, hızlı karar vermeyi ve ikili işbirliklerini gerektiriyor. Biz İYİ Parti'ye önümüzdeki yerel seçimde yerel seçime yönelik olarak işbirliği içinde olup olamayacağımızı, böyle bir kararın, Genel İdare Kurulu kararının yeniden bu konuda Genel İdare Kurulu tarafından e, gözden geçirip geçirilemeyeceğini, bizim alınmış kararlara saygılı olduğumuzu ama eğer mümkün olursa bundan sonraki süreçte yerel seçime yönelik bir işbirliği için partilerimizin görevlendirileceği kişilerin birlikte çalışma imkanının yaratılıp yaratılamayacağını sorduk ve Sayın Genel Başkanımızdan bu konuda bir cevap aldık. Ben sözü burada sonlandırıyorum ve nazik e, ev sahiplikleri için çok teşekkür ediyorum.
Estağfurullah. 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 Öncelikle tekrar hayırlı olsun, başarılar diliyorum. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanlığınız. Allah utandırmasın. Evet, e, Sayın Genel Başkanımızın, Sayın Özel'in söyledikleri doğrudur. O konuyu anlattı. Bizim bir kararımız var. İşte seksen bir ilde tek başımıza seçime girmek şeklinde. O konuyu Genel İdare Kurulu'nda tekrar bizim ikili iki siyasi parti olarak E, hiç değilse bazı yerlerde e, birlikte işbirliği yapabilir mi sorusunu, bir soruyu acaba Genel İdare Kurulu'na tekrar bu soruyu götürebilir misiniz? Özü bu esasında özetlersem. E, biz de arkadaşlarımızla kendilerinin yanında da e, konuştuk. E, kendi arkadaşlar, onların arkadaşları bizim arkadaşlarımızın yanında. Pazartesi günü biz doğal olarak G İ K'imizi toplayacaktık zaten. E, orada bu e, soruyu Genel İdare Kurulumuza soracağız. E, onlar nasıl bir cevap verecek o zaman göreceğiz. Ziyaretleri için çok teşekkür ediyorum. Ee, İnşallah e, her şey Türkiye için iyi olur. Ee, size tekrar başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Yolculayacağım.
Arkadaşlar.
Gençler girmeyin oraya ya.
Ya girmeyin.